Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir önceki videodan kalan iş ekipmanları konusuyla devam ediyoruz. Başlayalım. İş ekipmanlarının kullanımı ile ilgili hususlar. Tüm iş ekipmanları için genel hükümler. İş ekipmanları bunları kullananlara ve diğer çalışanlara en az risk oluşturacak şekilde yerleştirilir, kurulur ve kullanılır. Bu amaçla iş ekipmanının hareketli kısımları ile çevresinde bulunan sabit veya hareketli kısımlar arasında yeterli mesafe bulundurulur. Ayrıca iş ekipmanında kullanılan ya da üretilen enerjinin veya maddelerin güvenli bir şekilde temini ve uzaklaştırılması sağlanır. İş ekipmanının kurulması veya sökülmesi özellikle imalatçı tarafından verilen kullanma talimatı doğrultusunda güvenli koşullar altında yapılır. Kullanımı sırasında yıldırım düşmesi ihtimali bulunan iş ekipmanı yıldırımın etkilerine karşı uygun araçlarla korunur. Kendinden hareketli veya bir başka araç vasıtasıyla hareket edebilen iş ekipmanlarının kullanımı ile ilgili hususlar, hükümler. Kendinden hareketli iş ekipmanları bu ekipmanların güvenli kullanımı ile ilgili uygun eğitim almış çalışanlar tarafından kullanılır. İş ekipmanı bir çalışma alanı içinde hareket ediyorsa uygun trafik kuralları ile hız sınırları konulur ve uygulanır. Kendinden hareketli iş ekipmanının çalışma alanında görevli olmayan çalışanların bulunmasını önleyecek gerekli düzenleme yapılır. İşin gereği olarak bu alanda çalışan bulunması zorunlu ise bu çalışanların iş ekipmanı nedeniyle zarar görmesini önleyecek uygun tedbirler alınır. Mekanik olarak hareket ettirilen seyyar iş ekipmanlarında ancak güvenliğin tam olarak sağlanması halinde çalışan taşınmasına izin verilebilir. Taşıma sırasında iş yapılması gerekiyorsa ekipmanın hızı gerektiği gibi ayarlanır. Çalışma yerlerinde çalışanlar için güvenlik ve sağlık riski yaratmayacak yeterli hava sağlanması şartıyla içten yanmalı motorlu seyyar iş ekipmanı kullanılabilir. Yük kaldırmada kullanılan iş ekipmanı ile ilgili hükümler. Yük kaldırmak için tasarlanmış seyyar veya sökülüp takılabilen iş ekipmanlarının zemin özellikleri de dikkate alınarak öngörülen bütün kullanım şartlarında sağlam ve kararlı bir şekilde kullanılması sağlanır. İnsanların kaldırılmasında sadece bu amaç için sağlanan iş ekipmanı ve aksesuarları kullanılır. Olağanüstü veya acil olan istisnai durumlarda insanları kaldırmak amacıyla yapılmamış iş ekipmanı gerekli önlemleri almak ve gözetim altında olmak şartıyla insanların kaldırılmasında kullanılabilir.
Çalışanlar yük kaldırmak için tasarlanmış iş ekipmanı üzerindeyken, ekipmanın kumandası için her zaman görevli bir kişi bulunur. Kaldırma ekipmanındaki kişilerin güvenilir haberleşme imkanlarıyla herhangi bir tehlike halinde tahliye için güvenilir araçları bulunur. Teknik zorunluluk olmadıkça kaldırılan yükün altında insan bulunmaması için gerekli tedbirler alınır. Çalışanların bulunabileceği korunmasız çalışma yerlerinin üzerinden yük geçirilmez. Bunun mümkün olmadığı hallerde uygun çalışma yöntemleri belirlenir ve uygulanır. Kaldırma aksesuarları, sapanın şekli ve yapısı dikkate alınarak kaldırılacak yüke, kavrama noktalarına, bağlantı elemanlarına ve atmosfer şartlarına uygun seçilir. Kaldırmada kullanılan bağlantı elemanları kullanımdan sonra sökülmüyorsa, bunların özellikleri hakkında kullanıcıların bilgi sahibi olması için belirgin bir şekilde işaretlenir. Yüksekte yapılan geçici işlerde iş ekipmanının kullanımı ile ilgili hükümlerle devam ediyoruz. Halat kullanılarak yapılan çalışmalar ancak risk değerlendirmesi sonucuna göre işin güvenle yapılabileceği ve daha güvenli iş ekipmanı kullanılmasının gerekmediği durumlarda yapılabilir. Risk değerlendirmesi göz önünde bulundurularak ve özellikle işin süresine ve ergonomik zorlamalara bağlı olarak uygun aksesuarlı oturma yerleri sağlanır. İskelelerin kullanımı ile ilgili özel hükümler. Seçilen iskelenin sağlamlık ve dayanıklılık hesabı mevcut değilse veya var olan hesaplar seçilen iskele tipinde tasarlanan yapısal değişikliklere uygun değilse veya iskelenin genel olarak alışılmış standart konfigürasyonlara uygun yapıda imal edilmemiş olduğu durumlarda bunların sağlamlık ve dayanıklılık hesapları yapılır. Bu hesaplar yapılmadan iskeleler kullanılamaz. Seçilen iskelenin karmaşıklığına bağlı olarak kurma, kullanma ve sökme planı, yapı işlerinde inşaat mühendisi, inşaat teknikeri veya yüksek teknikeri, gemi inşası ve sökümü işlerinde ise gemi inşaatı mühendisi tarafından yapılır veya yaptırılır. İskelelerin kurulması, sökülmesi veya üzerinde önemli değişiklik yapılması görevli inşaat mühendisi, inşaat teknikeri veya yüksek teknikeri, tersanelerde ise gemi inşaatı mühendisi gözetimi altında ve bu yönetmeliğin 11. maddesi uyarınca özel riskleri ve ayrıca aşağıda belirtilen hususları kapsayan konularda yapacakları işle ilgili yeterli eğitim almış çalışanlar tarafından yapılır.
İskelelerin kurulması, sökülmesi veya değişiklik yapılması ile ilgili planların anlaşılması. İskelelerin kurulması, sökülmesi veya değişiklik yapılması sırasında güvenlik. Çalışanların veya malzemelerin düşme riskini önleyecek tedbirler. İskelelerde güvenliği olumsuz etkileyebilecek değişen hava koşullarına göre alınacak güvenlik önlemleri. İskelelerin taşıyabileceği yükler. İskelelerin kurulması, sökülmesi veya değişiklik yapılması işlemleri sırasında ortaya çıkabilecek diğer riskler. Halat kullanarak yapılan çalışmalarla ilgili özel hükümlerle devam ediyoruz. Halat kullanılarak yapılan çalışmalarda aşağıdaki şartlara uyulur. Sistemde biri inip çıkmada veya destek olarak kullanılan çalışma halatı, diğeri ise güvenlik halatı olacak şekilde ayrı kancalı en az iki halat bulunur. Çalışanlara çalışma halatına bağlı paraşütçü tipi emniyet kemeri takılır ve kullandırılır. Emniyet kemerinin ayrıca güvenlik halatı ile bağlantısı sağlanır. Çalışma halatı güvenli iniş ve çıkış araçları ile teçhiz edilir ve kullanıcının hareket kontrolünü kaybetmesi halinde düşmesini önlemek için kendiliğinden kilitlenebilen sisteme sahip olması gerekir. Güvenlik halatında da çalışan ile birlikte hareket eden düşmeyi önleyici bir sistem bulunur. Çalışan tarafından kullanılan alet, edevat ve diğer aksesuarlar paraşütçü tipi emniyet kemerine veya oturma yerine veya başka uygun bir yere bağlanarak güvenli hale getirilir. Acil bir durumda çalışanın derhal kurtarılabilmesi için iş uygun şekilde planlanır ve gözetim sağlanır. Çalışanlara yapacakları işe uygun ve özellikle kurtarma konusunda yeterli eğitim verilir. Risk değerlendirmesi göz önünde bulundurularak ikinci bir halat kullanılmasının işin yapılmasını daha tehlikeli hale getirdiği istisnai durumlarda güvenliği sağlayacak yeterli önlemler alınmak şartıyla tek bir halatla çalışma yapılabilir. Bakım, onarım ve periyodik kontroller ile ilgili hususlarla devam ediyoruz. Genel hususlar: İş ekipmanlarının bakım, onarım ve periyodik kontrolleri ilgili ulusal ve uluslararası standartlarda belirtilen aralıklarla ve kriterlerde imalatçı verileri ile fen ve tekniğin gereklilikleri dikkate alınarak yapılır. İş ekipmanlarının bakımları günlük, haftalık, aylık, 3 aylık, 6 aylık ve benzeri ilgili standartlarda belirlenen veya imalatçının belirlediği şekilde imalatçı tarafından yetkilendirilmiş servislerce veya iş yeri tarafından görevlendirilmiş kişilerce yapılır. İş ekipmanlarının her çalışmaya başlamadan önce operatörleri tarafından kontrollere tabi tutulmaları sağlanır.
Test, deney ve tahribatsız muayeneler dışında iş ekipmanı günlük muayeneden geçirilir. Kullanım sırasında ekipman çatlak, gevşemiş bağlantılar, parçalardaki deformasyon, aşınma, korozyon ve benzeri belirtiler bakımından gözle muayene edilir. Çatlak, aşırı aşınma ve benzeri tespit edilen herhangi bir iş ekipmanı daha ayrıntılı muayene için kullanım dışı bırakılır. Gözle muayene, operatör veya iş ekipmanını ve işlevlerini bilen personel tarafından yapılarak kayıt altına alınır. Muayeneler haftalık, aylık, 3 aylık ve benzeri periyotlarla iş ekipmanının ilgili olduğu standartların veya imalatçının öngördüğü düzenli aralıklarla tekrarlanır. Birden fazla iş yapmak amacıyla imal edilen iş ekipmanları yaptıkları işler göz önünde bulundurularak ayrı ayrı periyodik kontrole tabi tutulur. Periyodik kontrolleri yapmaya yetkili kişiler tarafından yapılacak kontroller sonucunda periyodik kontrol raporu düzenlenip düzenlenen belgeler iş ekipmanının kullanıldığı sürece saklanır. Periyodik kontrole tabi iş ekipmanları. Basınçlı kap ve tesisatlar. Basınçlı kaplarda temel prensip olarak hidrostatik test yapılması esastır. Bu testler standartlarda aksi belirtilmediği sürece işletme basıncının 1,5 katı ile ve bir yılı aşmayan sürelerle yapılır. Ancak iş ekipmanının özelliği ve işletmeden kaynaklanan zorunlu şartlar gereğince hidrostatik test yapma imkanı olmayan basınçlı kaplarda hidrostatik test yerine standartlarda belirtilen tahribatsız muayene yöntemleri de uygulanabilir. Bu durumda düzenlenecek periyodik kontrol raporlarında bu husus gerekçesiyle birlikte belirtilir. Basınçlı kap ve tesisatların periyodik kontrolleri makine mühendisleri ve makine tekniker veya yüksek teknikerleri tarafından yapılır. Söz konusu periyodik kontrollerin tahribatsız muayene yöntemleri ile yapılması durumunda bu kontroller sadece TSN 473 standardına göre eğitim almış mühendisler ve aynı eğitimi almış tekniker veya yüksek teknikerler tarafından yapılırlar. Periyodik kontrol süreleri şöyledir. Buhar kazanları yılda bir, kalorifer kazanları yılda bir, taşınabilir gaz tüpleri dikişli dikişsiz süre belirtilmemişse 3 yılda bir, taşınabilir asetilen tüpleri, manifoldlu asetilen tüp demetleri, manifoldlu tüp demetleri ve kullanımdaki LPG tüpleri yılda bir, sıvılaştırılmış LPG ve benzeri yeraltı ve yerüstü tankları 10 yılda bir, basınçlı hava tankları yılda bir, tehlikeli sıvıların bulunduğu tank ve depolar 10 yılda bir.
LPG tanklarında bulunan emniyet valfları ise 5 yılda bir kontrol ve teste tabi tutulur. Seyyar veya sabit kompresör hava tankları ile basınçlı hava ihtiva eden her türlü kap ve bunların sabit donanımı, kademeli sıkıştırma yapan kompresörlerin her kademesinde hidrostatik basınç deneyi, basınçlı hava tankları ile bunların sabit donanımlarının o kademede müsaade edilen en yüksek basıncının 1,5 katı ile yapılır. Tehlikeli sıvılar, aşındırıcı veya sağlığa zararlı sıvılardır. Tahribatsız muayene yöntemleri kullanılır. Periyodik kontrol süreleri API 510 standardı esas alınarak belirlenen basınçlı ekipmanlarda basınçlı ekipmandaki içerik, basınç ve benzeri kayıpları ile korozyon gibi nedenlerle meydana gelen bozulmalar dikkate alınarak yapılan risk değerlendirmesi ve yönetimi çerçevesinde belirlenen periyodik kontrol süreleri ekipmanın kalan ömrünün yarısını ve her halükarda 5 yılı aşmaması gerekir. Periyodik kontrol kriteri için referans olarak tabloda belirtilen standartlar örnek olarak verilmiş olup burada belirtilmeyen ya da yönetmeliğin yayımı tarihinden sonra yayımlanan konuyla ilgili standartların da dikkate alınması gerekir. Kaldırma ve iletme ekipmanları standartlarda aksi belirtilmediği sürece kaldırma ve iletme ekipmanları beyan edilen yükün en az 1.25 katını etkili ve güvenli bir şekilde kaldıracak ve askıda tutabilecek güçte olur ve bunların bu yüke dayanıklı ve yeterli yük frenleri bulunur. Kaldırma ve iletme ekipmanlarının periyodik kontrolleri makine mühendisleri ve makine tekniker veya yüksek teknikerleri tarafından yapılır. Söz konusu periyodik kontrollerin tahribatsız muayene yöntemleriyle yapılması durumunda bu kontroller sadece TSN 473 standardına göre eğitim almış mühendisler ve aynı eğitimi almış tekniker veya yüksek teknikerler tarafından yapılır. Kaldırma ve iletme ekipmanının periyodik kontrol kriterleri ve kontrol süreleriyle devam ediyoruz. Kaldırma ve iletme araçları 1 yıl, asansör, insan ve yük taşıyan asansörler 1 yıl, yürüyen merdiven ve yürüyen bant 1 yıl, istif makinesi, forklift, transpalet, lift 1 yıl, yapı iskeleleri ise 6 ay. Vinçlerin periyodik kontrollerinde yapılacak olan statik deneyde deney yükü beyan edilen yükün en az 1,25 katı, dinamik deneyde ise en az 1,1 katı olması gerekir.
Mobil kaldırma ekipmanlarının dışında kalan kaldırma ekipmanları için kararlılık deneyi ise gerek görüldüğünde ilgili standartlarda belirtilen kriterlere uygun olarak yapılır. Kapasitesinin altında kullanılacak kaldırma araçlarında beyan edilen kaldırılacak azami yük görünecek şekilde işaretlenir. Beyan edilen yükün üstünde bir ağırlığın kaldırılmasının söz konusu olduğu durumlarda kaldırma aracı kaldırılacak yükün miktarı esas alınarak yukarıda belirtilen kriterler çerçevesinde teste tabi tutulmadan kullanılamaz. Beyan yükü kaldırma aracında işveren tarafından beyan edilen kaldırılacak maksimum ağırlıktır. Elektronik kumanda sistemi ile donatılmış kaldırma ve iletme ekipmanının periyodik kontrolünde makine ve elektrik ile ilgili branşlarda periyodik kontrolleri yapmaya yetkili kişiler birlikte görev alır. İskelelerin periyodik kontrolleri mühendislik ve mimarlık fakültelerinden inşaat ve makine mühendisliği ile mimarlık bölümü mezunları, makine ve inşaat teknikeri veya yüksek teknikerleri, gemi inşası işlerinde ise gemi inşaatı mühendisi tarafından yapılır. İskeleler üzerinde taşıyabileceği azami yük görünecek şekilde işaretlenir. Tesisatlar konusuyla devam ediyoruz. İlgili standartlarda aksi belirtilmediği sürece tesisatların periyodik kontrolleri yılda bir yapılır. Elektrik tesisatı, topraklama tesisatı, paratoner tesisatı ile akümülatör ve transformatör ve benzeri elektrik ile ilgili tesisatın periyodik kontrolleri elektrik mühendisleri, elektrik tekniker veya yüksek teknikerleri tarafından yapılır. Elektrik dışında kalan diğer tesisatın periyodik kontrolleri makine mühendisleri, makine tekniker veya yüksek teknikerleri tarafından yapılır. Tesisatın periyodik kontrol kriterleri ve kontrol süreleri: elektrik tesisatı, topraklama tesisatı, paratoner yılda bir, akümülatör, transformatör yılda bir, yangın tesisatı ve hortumlar, motopomplar, boru tesisatı yılda bir, yangın söndürme cihazı 6 aydan az bir yıldan fazla olamaz, havalandırma ve klima tesisatı yılda bir. Tezgahlar konusu. Makine ve tezgahların periyodik kontrolleri makine mühendisleri, makine tekniker veya yüksek teknikerleri tarafından yapılır. Elektronik kumanda sistemi ile donatılmış makine ve tezgahların periyodik kontrolü makine veya mekatronik mühendisi ile elektrik mühendisleri veya bunların teknikerleri tarafından birlikte yapılır.
İş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğinde yer alan iş ekipmanlarının bakımları günlük, haftalık, aylık, 3 aylık, 6 aylık ve benzeri ilgili standartlarda belirlenen veya imalatçının belirlediği şekilde imalatçı tarafından yetkilendirilmiş servislerce veya iş yeri tarafından görevlendirilmiş kişilerce yapılır. İş ekipmanı işin yapılmasında kullanılan herhangi bir makine, alet, tesis veya tesisat olarak tanımlanabilir. İş ekipmanlarında güvenliğini olumsuz etkileyen faktörler, ekipmanın uzun süre kullanılmaması, çalışma prensiplerinde değişiklikler olması, operatörün iş ekipmanı ile kazaya uğramasıdır. İş ekipmanlarının seçiminde işletmelerin iş güvenliği yönünden dikkat edeceği öncelikli faktörler şunlardır. İş yerindeki özel çalışma şartları, ekipmanın bir tehlike oluşturup oluşturmayacağı, ekipmanın sağlık ve güvenlik yönünden oluşturacağı tehlikelerdir. İşçilerin kullandıkları iş ekipmanı ve kullanımına ilişkin verilen yazılı talimatlar, iş ekipmanının önceki kullanım deneyiminden elde edilen sonuçlar, iş ekipmanında öngörülen anormal durumlar, kullanım koşulları, bir kaldırma makinesinde görevli sayısı kaç kişi olursa olsun kaldırma makinesi operatörü tek kişiden, işaretçi, manevracıdan hareket emrini alır. Ancak tehlike anında kim derse dur, operatör durmak zorundadır. Makine ve tezgahların elektrik şalterleri, çalıştırma düğmeleri yeşil, durdurma düğmeleri kırmızı olacaktır. Bir atölyede bulunan makine ve tezgahların ayrı ayrı durdurma tertibatından başka, atölyedeki veya kısımdaki makine ve tezgahları tamamen durduracak bir ana şalteri veya başka bir tertibatı bulunacaktır. Şalter veya kumanda düğmeleri kendiliğinden veya herhangi bir çarpma ile makineye hareket ettirilmeyecek şekil ve özellikle yapılmış olacak ve işçinin kolayca kullanabileceği yerde bulunacaktır. G sınıfı sürücü belgesi almak için en az 18 yaşında olmak gerekir. İş yerinde kullanılacak iş ekipmanlarının hangileri kontrole tabi tutulacağı ve bu kontrollerin kimler tarafından yapılacağı ile ilgili Bakanlık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, yani Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı. El merdivenlerin kullanılmasında dikkat edilmesi gereken hususlar: El merdivenleri ancak düşük risk nedeniyle daha güvenli bir iş ekipmanı kullanımı gerekmiyorsa, kısa süre kullanılacaksa veya değiştirilmesi mümkün olmayan iş yeri koşullarında kullanılması gerekir. Araç, yaya trafiğin olduğu yerlerde el merdivenlerin etrafını çevirerek emniyetin sağlanması, asılı duran el merdivenlerini yerlerinden çıkarılmayacak ve sallanmayacak şekilde sabitlenmelidir. İş ekipmanları en az risk oluşturulacak şekilde yerleştirilecek, kurulacak ve kullanılacaktır. İş ekipmanı hareketli parçalarla mekanik temas riskinin kazaya yol açabileceği hallerde uygun koruyucu ve koruma donanımları ile donatılacaktır. Koruyucu ve koruma donanımları sağlam yapıda olacaktır. İlave tehlike yaratmayacaktır. Kolayca yerinden çıkarılamayacak ve etkisiz hale gelemeyecektir. Tehlike bölgesinden yeterli uzaklıkta olacaktır. Operatörün görüş alanına engel teşkil etmeyecektir. Makine ve imalatçının makinenin kullanımındaki risklerin ortadan kaldırılması veya azaltılması için yerine getirilmesi gereken işler, bu tehlikeli durumların meydana gelmesi halinde ortaya çıkması muhtemel yaralanmaların düzeyinin ve bu durumlarla ilgili risklerin belirlenmesi ve bu risklerin ortadan kaldırılması veya azaltılması için gerekli makine koruyucularının tasarlanması, imal edilmesi ve makineye monte edilmesi, makinenin olabilecek her türlü yanlış kullanımını içeren hatalı kullanım listesini eksiksiz bir şekilde hazırlanması, hatalı kullanma listesinde belirtildiği şekilde kullanım sonucunda ortaya çıkabilecek tehlikeli durumların belirlenmesidir. İşçileri kaldırma veya taşımada kullanılan mevzuata uygun iş ekipmanlarında alınacak güvenlik önlemleri çalışma yerinin özelliği ve yükseklik farklılıklarından dolayı ilave önlem olarak emniyet katsayısı daha yüksek güvenlik halatı ile teçhiz edilecek ve her çalışma günü kontrol edilecektir. Bütün iş ekipmanlarında ekipmanı tümüyle ve güvenli bir şekilde durdurabilecek bir sistem bulunmalıdır. Parça fırlaması veya düşmesi riski taşıyan iş ekipmanları bu riskleri kaldıracak uygun güvenlik tertibatı ile donatılmalıdır. İş ekipmanları veya tehlikeli kısımlar durdurulduğunda bunları harekete geçiren enerji de kesilmiş olmalıdır. Bugünkü videomuz burada son bulmuştur. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.